Evet, Atalay Yaka ile Altın Adamlar programına başlayalım dedik. Bismillah dedik.
İşte abi.
Bu kadar.
Gerisini ben söyledim.
Hakikaten size bir kamera fobisi varmış.
Her sene üstüne koyarak daha iyi işler yapan bir Golden turnuvası oldu. O da bizim için <laughs> maziye kötü bir final olarak geçti.
Adam.
Abi vallahi mi ya? <laughs>
Mesela Tuncay İdmanyurdu'dan gitmemiz öyle oldu yani. Baktığın zaman. Fatih'i Zülküf abi çağırdı. NASA'dan dolayı. Benim gelmeyeceğimi düşünmüş. Beni çağırmamış.
Fatih maç içinde agresif, sert bir oyuncu.
<laughs>
Eğer Süleyman'la karşılaşırsa aynı oyununu oynar mı kardeşine karşı? Teşekkürler demiş. Halı sahada oynadığın, güvendiğin kaleci. Fatih, Süleyman en çok kime karşı zorlanıyorsun? Tamam. Neşe ablamızı alacak mıyız aramıza?
Alacağız abi, sen çağıracaksın.
Bensiz olur mu yani
<laughs>
Gel, gel, gel.
Atalay Bey ya?
<laughs>
Ben sana çay yaptım, tatlı yaptım, gelmedin. İyi akşamlar.
Seviyorum seni, seviyorum seni.
Güzel bir evlilikler olsun. Mutlu olsunlar. Ömür boyu mutlu olsunlar inşallah. Herkesin çocuğuyla birlikte.
İsimlerine değinmek istiyorum. İsimlerini kim koydu?
Ben memnunum yani isimden.
Fatih sen ne diyorsun?
Abi Fatih adamdır ya. Ya gerek yok abi.
<laughs>
Gerek yok abi. <laughs>
Güzel, güzel.
Sana mesela var ya, öyle güzel şeyler hazırladı ki. Ama sen kaybettin yani. <laughs>
Bak ben yara gibiyim, gönlünde bir yara gibiyim Nalan. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan. Ben yara gibiyim, gönlündeki yarayı kapat ne olur. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan.
Haberde şunu duydum. Adam silahla yanaşmış, sokak köpeğine sıkmış, geçmiş, öldürmüş. Bu adama hiçbir ceza verilmedi.
Allah bela.
Evet abi ya ben...
Daha öncesinde yavru bir köpeğin ön ayakları kesildi. Bu adama hiçbir ceza verilmedi.
Evet.
Fatih, senin gücün olsa ne olur?
Tamam.
Süper gücün.
Abi süper güç. Yani dediklerine katılıyorum abim de ekstradan görünmezlik abi. Her erkeğin hayali.
<laughs>
Kes gibi.
Açalım onu Fatih. Açalım, açalım.
Açmayalım.
Açma abi, hiç gerek yok.
<laughs>
Golden League ailesine selamlar.
<laughs>